Babiş. Babiş. Yo. Ya nereye yolladın? Nereye gitti?
Bir bacana gel.
Al onu geri.
He?
Al arabayı geri. Baba arabam bile bordo mavi yana ışıkları. Vurdun duvara. Döndürsene direksiyonunu. Ha öbürü var ya yan ha direksiyonu. Bak ondan direksiyon. <laughs> Baba burayı... Oy. <laughs> Kaldı orada. Çıkar onu. Takıldı takıldı.
Burada çıkaracaksın.
Çıkar. Ha. İleri ileri. Geri değil ya. İleri. İleri yap ileri.
Oh be! Niye bu kaldık ha?
Ha o da çalışıyor.
He? Ne var ki ben yaparım ne ki?
Yaparsın tabii.
Ben nerede gitti bu?
Baba nereye gitti araba?
Bu işte oradan gitti.
Araba kaldı orada.
Öyle.
Baba direksiyonu niye çevirmiyorsun onu? <laughs>
Şimdi kapatalım ki bileri bitmesin.